Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Ball 4 oynayacağız. Red Ball 4'te Ay Savaşları bölümünde Boss'a kadar gelmek istiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte Boss'a gelebilirsek iyi olur arkadaşlar. En son biz burada kalmıştık. Buranın tam şeyini geçemiştik. Sonra bir tane tümsekli yer vardı. Orayı geçememiştik. Buradan zıplarsam aşağıya doğru düşeriz arkadaşlar. O yüzden zıplamıyorum. Burada bir tane elektrikli şey vardı. İki tane zıplatınca kırılıyor bunlar arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Bak arkadaşlar. İşte burada kalmıştık. Bak işte burada bir yerde zıplamam lazım. Bizim top gene hayalliyor. Ama arkadaşlar bizim top birazcık fazla hayalledi. Biz bir can almak zorunda gibiyiz. Hadi be arkadaşlar ya, tam olacaktı. Neyse. Oyun bitti mi diyor. Yok abicim, biz de oyun bitmez, reklam izleriz. Reklamlar da bu arada bayağı uzun sürüyor ama arkadaşlar. Yani ne yapayım? Kısacık video mu çekeyim? Tabii ki de arkadaşlar. Kısacık video çekmeyeceğim. Bu arada
Welcome to Kurt Arcade.
mağara bölümü de bayağı.
Check out Tanks 3D.
Başları kolay, sonlara doğru az zorlaşıyor.
Play Meteor Rescue. Landed. Let's go. Can you get back to the ship?
Bu arada Ay Savaşı'nın boss'u da zor değil arkadaşlar.
Right behind you.
Hatta kolay gibi.
Classic 2D tank combat as well.
Bu arada ben de bir ara size 2-2 küp anlatımlı videosu yapabilirim bazen.
Color me line. Fill in the area to claim it.
Onun da ne zaman olacağını bilmiyorum.
Arkadaşlar azıcık daha geç bıraksaymışız yapacakmışız. Tam bak şurada zıplarken elektriğe değmiştik. Ama şimdi değmeyeceğim arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Neden böyle anlamıyorum. Arkadaşlar. Oh. Geçmiş olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yok. Yapamayabiliriz. Arkadaşlar geçmiş olsun ya. Yanlışlıkla premium'a geç dedim. Burada hemen bitirilebilen bir oyuna da neden premium'a geçelim ki arkadaşlar? Premium'a geçmek için mantık ne olacak ya? Premium oraya koymuşlar ama bence o premium birazcık mantıksız olmuş arkadaşlar. Hani premium alanlar da oluyor da onlar için de paralara gitmiş gibi oluyor arkadaşlar. 40 lira falan veriyorlar. Onun yerine gidiyorsunuz. Oyunu 5-6 günde geçiyorsunuz. Bizim için yetiyor. Oradaki premium çok böyle şey. Böyle ne bileyim çok Red Ball 4'ün yapımcısı herhalde para istiyor gibi anlamına geliyor. Arkadaşlar yeni 3. bölüm geçtik. Herhalde şimdi Ay Savaşı bölümüne geçemeyeceğiz. Arkadaşlar Arkadaşlar. Orada ölebilirdik arkadaşlar. Süresi var, çabuk. Dur bir dakika arkadaşlar. Son saniyede zıplayamadık arkadaşlar. Bak. Tam gelecek sayıyorum. 1, 2. Tamam arkadaşlar. Gene şeyi bekleyeceğiz. Duruş yerimizi bekleyeceğiz. 1, 2. Arkadaşlar be. Ne yapacağız ki? Ayette premium'a geçtik arkadaşlar. Yemek sepeti legosu geldi. Takır tukur yapalım arkadaşlar. 13 saniye yani yazıyordu ama bizim için 13 saniye mani işlemez arkadaşlar. Ay. Yanlışlıkla şeye zıplayacaktım. Yukarıdaki elektrikli yere zıplayacaktım arkadaşlar. 1, 2. Arkadaşlar gene şeyimizi bekleyeceğiz. Oturacağımız yerimizi bekleyeceğiz arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Yapamadık. Arkadaşlar. Son anda. Bu sefer de aşağıya düştük. Ya çok böyle şey stresli. Ho. Exit diyor. Ha arkadaşlar. Zıplayarak gideceğiz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geçmeye başardık. Ay bölüm böyle çok. Ay savaşı böyle az zorlayıcı gibi karıştırıyor bazı yerlere. Bazı yerlerde çok can harcatıyor arkadaşlar. Şeylerin amacını çözdüm. Yeşil oklu şeylerin amacını. Ondan ne kadar zıplatırsan o kadar böyle hızlı şey yapıyor. Yukarıya gönderiyor. Arkadaşlar böyle şey. Bir sonrakinde Divinako falan oynarken şey yapacağım. İnternet kapatacağım. Reklam gelmesin. Zaten reklam geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Oo. Bayağı değişik arkadaşlar. Hayır. Altın şeyiyle geçecektik. Arkadaşlar orada şeydi. Dengeyi tutturamamıştım. Ve arkadaşlar bu reklamı anlamadım ya. Arkadaşlar ben bundan sonra Chester uygulamasına bakacağım. Hani nasıl bir şeymiş diye. Hep reklamlarda çıkıyor. Reklamımızı hemen atlayalım, oyunumuza dönelim artık. Ay bölümünde birazcık uğraştık arkadaşlar. Artık mağara bölümüne geçmeliyiz. Hani şey gibi. Arkadaşlar aşağıya düştük de. Orada nasıl yapacağız arkadaşlar?
Ha. Buradan da böyle arkadaşlar yaptık. Arkadaşlar anladık olayı işte. Böyle böyle geçiyoruz. Arkadaşlar burada benim hatam. Az geç şey yaptık. Az geç zıpladığımız için bize çarptı elektrik. Gene buradan acayip bir yoldan geçiyoruz. Burayı ben hatırlıyorum arkadaşlar. Zaten Redball 4'ü de ben bitirmiştim bir çok kez. Burada video için size çekiyorum arkadaşlar. Bak normalde oynamazdım ama videoda size gösteriyorum arkadaşlar. Bu videoyu izleyenleri çok çok seviyorum. Onlar da beni sever burada. Videoyu durdurur. Like butonuna basar. Ve abone ol butonuna basar. Hemen bölümümüzü geçelim. Burada artık böyle şey oyalandık. Neredeyse bütün bölümü burada geçirdik. Bütün video bölümleri ne burada geçirdik. Ve 59. bölüm. Bir sonraki bölüm Boss. Boss'a gelmeden önce böyle bir titriyor gibiyim. Çok acayip bir titreme yaşıyorum şu anda arkadaşlar. Boss'a geleceğiz. Hadi be arkadaşlar. Ay Savaşı'nın boss'una geldik. Ay Savaşı'nı bitireceğiz. Bu arada bu boss da çok basit. Basit gibi ya. Ben 3 canla geçmeyi deneyeceğim. Eğer 3 canla geçmeyi başarsam burada durdurup da hemen like'ı basmamız gerekir. Zaten ben Redball 4 için de prosuyum.
Arkadaşlar. Burada lazerler birazcık oyalayacak bizi. Burada en sevmediğim bölüm lazerler. Çok oluyor. Çok oyalıyor yani arkadaşlar. Yine burada dönmeler falan yapıyoruz. Bir tık hızlı gitsek gidecek ya da yavaş gitsek. Bu lazerlerin arası daha dar olsaydı arkadaşlar daha şey olurdu. Daha zor olurdu. Buraya atlayacak gene. Bak. Burada şey böyle. Neydi o? İlk yerler daha basit. Sonralara doğru az daha uzuyor gibi. Bayılması. Ayımızı düzelttik arkadaşlar. Mağaralar bölümüne geçeceğiz. Aa, arkadaşlar. Mağaralar bölümünü geçemedik. 56. bölümde. He. Arkadaşlar burayı hatırlıyorum. Burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla yapamamıştık. Burayı da yapınca sizin için mağara bölümünden bir tur daha oynayabilir miyim bilmiyorum. Ya bence oynarız ya arkadaşlar. Burada oradaki yıldızları alamadım diye böyle yaptım. Mağara bölümünün zaten ilk yerlere çok kolay olur arkadaşlar. Easy peasy geçeriz arkadaşlar. Madalya yükseldi diyor. Ve ayımız da artık normal olacak arkadaşlar.
Bu şeydi. Level 57'ye geçmiyoruz. Buradan mağara bölümünden son bölümümüzü deneyeceğiz arkadaşlar. Baksanıza. Bunlar birbiriyle kavga ve dokuşurken bir tane çukur açılıyor. Ve Red Ball 4'ün arkadaşı gidiyor. O da aşağıya atlıyor arkadaşlar. 61. seviye. Kolay şeylerdir. O kadar kolay ki. Ben ona kolay şeylerdir diyorum. Bak burada patlayacak arkadaşlar. Ta buraya kadar gelecek de onun vermesi. Neyse arkadaşlar. İzleyen herkes için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.